Tek platform, tüm dünya. Phillip Capital sunar.
Evet, Merkez Bankası ile ilgili senaryoları tartışmaya devam ediyoruz. MT Portföy'den Sinan Bey ile birlikte konuşuyoruz. Sinan Alican'la birlikte. Sayın Alican diyor ki Ocak ayından itibaren artık Merkez Bankası'nın bu faiz indirim mesajını pozitif fiyatlarız. Ancak bankalar nasıl borsa yukarı götürdüyse bankalardaki satış da Borsa İstanbul'u aşağı çekiyor. Bankasız gidemez mi Borsa İstanbul?
Yani şu an ana dinamo olarak baktığımız sektör bankacılık tarafı. Burada da aslında şöyle bir durum var. Yabancı yatırımcının biz eksikliğini çok net bir şekilde şu an hissediyoruz. Yılın başından itibaren 2 milyar dolara yakın bir satış geldi. Bir diğer nokta ise likidite tarafında bizim sıkıntımız var. Yani şu an itibariyle 80 milyar TL bandında biz günü kapatıyoruz.
Evet. Yüzün üzerine çok çıkamıyoruz. Böyle çok 9400'e gelince bir gaza geliyor insanlar ama orada da söylüyorum yani lütfen 9400 puan seviyesi daha önce de görüldü.
Çok... Aynen.
Bunun üzerine çıkılabilir ama günlük ve haftalık kapanış bir yapsın. Çok emin olmamız lazım değil mi? Yani gerekirse orada buy stop yapmak gerekiyor herhalde. Yani maliyetinden daha yüksekten satın alayım ama Borsa İstanbul'da trendin kırdığından emin olayım noktasındayım.
Kesinlikle.
Yani sizce bu nokta neresi seviye olarak?
Burada açıkçası 200 günlük ortalamayı biz ciddi anlamda takip ediyoruz. Dün itibariyle baktığımda 9320'lerden, 9350'lerden geçmekteydi. Biz aslında 9500'lere kadar da geldik. Ancak şöyle bir durum var. Belli noktalara geldiğimizde endeksteki haber akışının etkisi, biz bunu portföylerde de hep konuşuyoruz. Endekste portföy yaparken betalarına bakıyoruz.
Çok güzel.
Haber akışının betası diğer ülkelere göre maalesef ülkemizde inanılmaz derecede yüksek. Ukrayna Savaşı ile ilgili bir durum olduğunda aynen yani dün belki de birçok Twitter tarafında, X tarafında paylaşıldı.
Daha yıkıcı etkisi oluyor bizde.
En çok gerileyen taraf bizim endeksimiz oldu.
Niye peki sizce? Biz niye bu kadar hassas olduk Türk toplumu? Zaten hani keşke bu hassasiyetimizi başka alanlarda kullansak. <laughs> Toplumsal şiddet noktasında ama borsada neden bu kadar yatırımcılar hassas oldu sizce?
Burada da açıkçası ben şöyle değerlendiriyorum. Bizim finansallarımız iyi gelseydi. Üçüncü çeyrek finansallarda bankacılık tarafında, holding tarafında, sanayi tarafında işler tabiri caizse gümbür gümbür gitseydi, dünkü haber akışının da belki de tam tersi biz alım yönünde fiyatlama yapardık. İşte o tarafla ilgili belki bizim sanayicilerimiz işte iş yapacak tarzında bir fiyatlama bile olabilirdi. Dolayısıyla bizim aslında kendi iç taraftaki kırılganlıklarımız, fiyatlamayı da özellikle teknik olarak 9500'lere geldiğinde Ciddi anlamda bir paniğe sebebiyet vermekte. Burada tabii son günlerde çok konuşulan VİOP tarafında yoğunlaşmış olan pozisyonların da etkisinin olduğunu biz hala azalmadı.
Hala azalmadı değil mi o satış kontratları? Biz onunla ilgili Doktor Tolga Uysal'la bir röportaj yapmıştık ve sağ olsun yayınımıza katılmıştı Tolga hocamız. Dedi ki Murat, endeks yukarı giderken de bu VİOP'taki satış kontratları çözülmüyor. Yani orada o zaman şey diyor, yani endekse tam anlamıyla bir al aşağı olacak senaryosundan ziyade BIST 30 hisselerini hedging amaçlı açılmış. Yani borsanın tüm endeksinden bağımsız olarak görüyorum dedi ama siz katılır mısınız? Yani belli ki o pozisyonlar tam erimediği sürece Borsa İstanbul yatırımcısı da yabancı olmamasından dolayı oraya da bir kıymet de veriyor. Değil mi? Bir taraftan da bakıyor.
Evet.
Sizce neden VİOP'ta bu kadar 260 bin tane satış kontratı var şu anda?
Burada aslında şöyle bir durum söz konusu olabilir. Emerging market'i, yani bizim tarafı hedge etmek isteyen bir uluslararası yatırımcının açtığı bir işlem de olabilir.
Bilemeyiz değil mi?
Aynen onun detayını açıkçası tam olarak çözemiyoruz. Ama yani son yıllara baktığımızda bu kadar yüksek oranda bir pozisyonun açıldığını da görmedik. Dolayısıyla evet, belki de o tarafla ilgili olarak yükseliş hareketi gösterirken de yani 8500'lerdeydi, 9500'e geldi. Biz de ilk olarak hemen takaslara baktık. Yani burada bir çözülme var mı? Çözülme yok.
Çözülme yok.
Hatta yani ufak ufak da artış olduğunu bile gördük.
Artış var.
Dolayısıyla aslında yükselirken de o pozisyonun korunduğunu gördük. Ancak yani yatırımcı tarafında da yani psikolojik olarak etki ettiğini görüyoruz. Yani burada bir yükseliş hareketi olduğunda yani herkes bir ilk baktığı nokta acaba burada bir çözülme var mı? Yok. O zaman yani tekrardan bir negatifliğe doğru bir seyir izlenebilir tehlikesi var. Dolayısıyla bu taraftaki çözülmenin biraz daha belki de psikolojik olarak endekste rahatlamaya sebebiyet verebileceğini biz düşünüyoruz.
Evet.
Dolayısıyla tabii bu kaldıraç tarafı, VİOP tarafı, birçok opsiyon tarafı var, VİOP tarafı var ve endeks tarafı var. Belki de endekste, spot tarafta, alım tarafında işlem de yapılabilir.
Evet, yani bir hedging için yapmıştır belki değil mi? Örneğin A kağıdını, hisse senedini, yani izleyicimiz belki hiç bilmiyorsa sizin A kağıdınız Borsa İstanbul'da, örneğin Sinan Bey'i aradınız, bir A kağıdı aldınız ama A kağıdı düşüyor.
Aynen ya o.
Beni de aradınız, ben de VİOP işlemi yapıyorum. Murat ya A kağıdı düşüyor. Dolayısıyla Borsa İstanbul'un düşme olasılığı var çünkü ağırlığı yüksek bir kağıt. Dolayısıyla ben de bir satış kontratı satın alayım. Yani düşüşten para kazanma mantalitesi, açığa satış gibi düşünebilirseniz satış kontratı satın alabiliyorsunuz VİOP'ta. O kontratlar alınmış. Yani şimdi baktığımız zaman tabii o kontratları açan kurumlar da büyük kurumlar. Yani Amerikan yatırım bankaları. Şimdi insanlar da sonuçta ama o Londra'da yaşayan bir Türk de oradan bu işlemi yapabilir.
Evet.
Yani bunu illa yabancı satıyor dememek lazım değil mi?
<laughs> Aynen. Ya onun yorumlanması da açıkçası ben de yani siz de çok güzel ifade ettiniz.
Teşekkür ederim.
Yorumlarken de aslında Ya bir noktayı da unutmamak gerekiyor. Yani belki de spot taraftan alım yaptı.
Aynen.
O taraftan da kendisini dengeledi.
Bilemiyoruz. Aynen.
Dolayısıyla yani bir yorumladığımızda yani orada yoğunlaşmış bir pozisyon var, işte aşağı yönlü gidecek demek de bir noktada tehlikeli. Tam detayını bilmemekle birlikte ancak ben ve piyasaya da genel olarak izlediğim noktada bu tarafta gördüğüm o yoğunlaşmış pozisyon psikolojik olarak yatırımcıları etki etmekte. Doğal olarak yerli yabancı oranına baktığımızda yerli yatırımcının da ağırlığının yüksek olması nedeniyle de fiyatlamada da bu psikolojinin biz yüksek olduğunu görüyoruz.
Etki ediyor. Tabii borsa giderken yabancı ihtiyaç duymuyordunuz Sinan Bey. <laughs> Biz bize yeteriz. Hani böyle milli takım spot başlıkları gibi işte ama tabii enflasyon biraz azalınca, Merkez Bankası politika faizi üste çıkınca bu defa yabancıyı arıyor. Çünkü yerliyle gitmiyor bu.
Evet.
Ben ama şöyle görüyorum, yani bu kadar 260 bin ya da daha fazla VİOP satış kontratına rağmen Borsa İstanbul bu böyle bir baskıyla en azından dibini de gördük mü? Yani bu da bir avantajla yaratmıyor mu? En azından evet, yani yukarı gidip gitmeyeceği noktasında çok ciddi bir soru işaretimiz var. Çok daha net bir tablo gerekiyor. Ama en azından o aşağılar test ettik yani. Yani o ne kadar düşebileceğini biraz gördük. Dibin daha da dibi olabilir mi sizce?
Yani burada en son test ettiğimiz 8500'lü seviyelerin ekstra bir haber akışı, burada bir şerh maddesi düşeyim, ekstra bir jeopolitik tarafta gelişme olur, ekstra bir başka kötü bir haber akışı olur.
Hı hı.
Olmadığı sürece açıkçası biz o tarafların yani 8500'lerin artık dip oluşturduğunu düşünüyoruz. Bu nokta itibariyle özellikle önümüzdeki dönemdeki haber akışının dezenflasyon sürecinin hızlanması, bugün kararı takip edeceğiz.
Evet.
Bugünkü karar önümüzdeki ay itibariyle Kasım ayı açıklanacak enflasyon datası. Özellikle bu taraflarda da eğer lehimize sonuçlar gelirse dolayısıyla da 8500'lerin artık burada bir dip nokta olabileceğini düşünüyoruz.
Evet.
Finansallar olarak da bir hikaye yaratmamız gerekiyor. O tarafta sanayi üretim verilerinde işler kötü gitmekte. PMI datalarına baktığımızda gıda dışında tüm sektörlerde uzun bir dönemdir 50'nin altında fiyatlamalar var. O tarafta ancak seçici pozitif olabileceğimiz belli başlı sektörler var. Bu sektörlerin endeksi aslında katkı verdiğini görüyoruz.
Katkı verdi. Çok güzel.
Özellikle havacılık tarafının, telekomünikasyon tarafının, parakende tarafında bazı şirketlerin. Dolayısıyla bu taraflarda yine son çeyrek itibariyle GYO tarafından da katkı bekliyoruz. Bu taraflardan gelebilecek olumlu finansallar, olumlu haber akışlarıyla, enflasyon tarafındaki haber akışıyla ve biraz önce de tam reklam öncesinde konuştuğumuz erkenden fiyatlama stratejisinin de devreye girmesiyle, çünkü şöyle bir durum var, örnek veriyorum Ocak ayında bir faiz indirim beklentisi piyasada oluştu veya Şubat ayında.
Düşüşle.
Biz o gün fiyatlamaya başlamıyoruz. Önceden fiyatlanmaya başlıyor ve o günde de belki hatta beklenti satın alındığı fiyatlamasını da görebiliyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla 2025 yılının geneline baktığımızda aslında en son enflasyon raporu sunumunda 21'lik bir rakam açıklandı. Hatta biz orada belki biraz daha tolerans tanıyalım. 25-30'da enflasyon, aynen.
25 olsun yani hani merkezin sapmasını da koyarsak.
<laughs> Aynen.
Ha, evet.
Faiz tarafında da doğal olarak 50'li bir politika faiz var.
İllaki.
Faiz tarafında da geri çekilme olacak. Doğal olarak da bu taraftan da böyle bir hikayemiz var. Bu hikayelerin de 2025 yılının tamamında süre gelen bir dönemde biz endekse katkı vereceğini düşünüyoruz. Ancak cümlelerimin başındaki o şerhi de, yani ekstra bir jeopolitik gelişme olur, ekstra bir haber akışı olur.
Evet, Allah korusun. Ya her an her şey de olabiliyor. Bu şerhi koymakta çok çok haklısınız.
Evet.
Yani sürenin sonuna geldik ama Sinan Bey bir kez daha inşallah görüşeceğiz. Müsait olursanız çok isterim, beklerim. Yani olumsuz şeyi çok fiyatladık, olumları hiç fiyatlamadık gibi tablo da oluştu. Yani değil mi?
Yani çok güzel, aynen özetlediniz.
Kredi kuruluşlarını vesaire onlar öyle sanki duruyor arkada.
Gri listeden çıkma.
Biz böyle hengameyi vesaire çok güzel fiyatladık ama Borsa İstanbul'da şöyle bir yukarı gitmeye dursun diyelim. Gide dursun hani böyle Türkçemizde dursun diyelim. Orada işte olumlu şeyleri herhalde bir daha tartışacağız gibi gözüküyor.
Aynen.
Sinan Bey çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ayağınıza sağlık.
Çok teşekkür ederim.
MT Portföy'den Sinan Alican'la birlikte konuştuk efendim. Yarın sabah tekrar görüşürüz.
Tek platform, tüm dünya. Phillip Capital sundu.